Evet, Kim Sınıfı Geçmek İster yarışmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir öğrencimizi görüyoruz sınıfı geçmek isteyen. Tüm derslerden kalan bir öğrenci. Kendini tanıt bakalım. Merhabalar, benim adım Ahmet. 26 yaşındayım. Yarışmaya okulumuzdan katılıyorum. Ahmetçim, kendinden bahsetmene gerek yoktu ki. Biz zaten hepimiz sizi biliyoruz. Senin tipin ders çalışmayan, aylak, beyinsiz, IQ'su gerizekalılık seviyesinin bir üstünde olan bir öğrencisin. Saygısız davranan. Ya hocam, burada da yapmayın şu şeyleri ya. Ahmet'im, zaten senin 6 tane zayıfın var. Hepimiz de biliyoruz seni. Neyse, çok boş konuşma da yarışmaya geçelim. Gibi daha pazara gideceğim yani. Neyse, ilk sorumuz gelsin o zaman. Büyükler bir kişi yaramazlık yaptıktan sonra kimin söylediğini çocuklara iletir? A. Dedeler, B. Kuşlar, C. Bir milyoncular, D. Pazarcılar. Oh be, bildiğim yerden geldi. Cevap veriyorum. B. Kuşlar. Son kararım. Ahmet B şıkkı kuşlar dedi. Bakalım doğru mu? Evet, doğru. Vakit kaybetmeden ikinci soruya geçelim Ahmet. Evet, ikinci soru gelsin. Gülünecek bir şey varsa söyle biz de gülelim, kendini de unutsaydın gibi sözler genelde kimin ağzından çıkar? A. Öğretmen, B. Bakkal amca, C. Taksici Hüsnü, D. Hacı dayı. Sonunda yine bildiğim yerden bir soru geldi. Cevap vereyim. A. Öğretmen. Ahmet A şıkkı öğretmen dedi. Bakalım doğru mu? Evet, bu soru da doğru. O zaman hemen üçüncü derse geçelim. Bu arada hangi derslerden geçmek istiyorsun? Ben buraya yazayım. Matematikle edebiyat dersinden geçmek istiyorum hocam. Matematikten hayatta geçemem. Evet, şu anda son kalan dersler fizik, kimya, tarih ve de İngilizce dersleri. Neyse, üçüncü soruya gelelim. Ankara Savaşı nerede yapılmıştır? Şıklar gelsin. A. Trabzon, B. İstanbul, C. Ankara, D. Konya. Hocam, ilk iki soruyu bildim diye niye bu kadar zor soru soruyorsunuz ya? Ne? Soru mu zor?
Vallahi ben bir şey demedim vallahi. Bu soruyu da 5 yaşındaki bir çocuk bilir ya. Zaten sorunun içinde cevabı var. Hocam yine yaptığınız bu karma karışık soruyu cevabını da bilmiyorum zaten. Vallahi ben çekilmek istiyorum. Emin misin Ahmet? Eminim vallahi. Çekiliyorum ve son kararım ayrıca. İyi sen bilirsin ama ben bu sorunun cevabını burada vermeyeceğim. Bu sorunun cevabını bu videonun altındaki yorumlara istiyorum. Bakalım sen Türkiye'de tek misin yoksa senin gibi embesiller var mı? Hep beraber görelim. O zaman benim de çok işim var zaten. Ben vallahi burada videoyu da bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.